Belki yeni bir parantezle birlikte kadın sorununu yeniden mi tartışacağız bu bağlamda?
Kadın sorununu yeniden tartışacağız. Özellikle e, mesela ben sekiz Mart'larda bir yerde gidip konuşmayı hiç sevmem. Yıllardır. Bir de e, ne hikmetse hemen oyuncuları falan sanatçıları ararlar. Efendim sekiz Mart'ta bize gelir misin falan. Gitmeye kalksan Türkiye'nin her tarafına gitmek zorundasın. İlk defa çok uzun yıllar sonra bu sene gittim. Sabahın dokuzunda dedim kadın mı tartışılır ya? Hani kurumlar hep şey diyor ya, ya sekiz Mart geliyor bir de böyle bir şey yapmamız lazım bizim diye. Yani illa konuşulacak. Çünkü siyasiler kadınların şeyini kutluyorlar, bayanların diye. Ee, bayanların sekiz Mart'ını kutluyoruz diyorlar. Bir de böyle böyle cümleler kurup filan. Ee, yani kadın meselesi çok önemli. Ee, onu e, yani en büyük bekleyen sorunlardan bir tanesi bu.
Acaba burada şöyle bir sorun da yok mu? Kadın eşittir aile denklemi üzerinde tartışmak ve kutsiyete
Ya kadını zaten, bütün problem kadını zaten aile içinde resmettiğiniz için oluyor. Yani kadın bakanlığı diye bir şey yok mesela. Aile ve sosyal politikalar. Yani illa kadını böyle bir şeyin içine, ailenin içine.
siz nasıl algılıyorsunuz meseleyi?
E ben öyle, ben özgür bir kadınım. Yani benim öyle bir derdim yok ama benim gibi olsun diye kaldı ki ben mesela...
Hayır hayır yani kadın sorununa nasıl bakıyorsunuz siz? Daha sınıfsal mı yoksa yeni tarz bir de feminist sınıfsal bakanlar da var.
Yo yo feminist bakma, daha sınıfsal bakıyorum. Yani kadının bir defa çalışmasından yanayım. Yani kadını yani çünkü eve hapsetme gibi bir şeyleri var. Yani bu belki de biz bütün iktidarlarda, özellikle AK Parti iktidarıyla daha fazla hani eve kadına ev içi e, iş veriliyor işte bir takım e, şeylerden, örgü gibi bilmem.
Hayatın dışına atmak gibi mi?
Evet, yani kadını eve hapsetmek gibi yani. Ya da işte üç çocuk doğru, ne yapacağız üç çocuğu yani? Bir tane çocukla insan baş edemiyor. Yani ben bir tane çocuğu zor büyüttüm. Yani bir de oyuncuyum ve e, inanılmaz da o okul paraları yani. Zaman zaman e, şey yaptım, icralık falan oldum. O da, e tabii yani e, üç çocuğu nasıl gönderecekler o, okula?
Ha bir de onlarla boğuştum diyorsunuz.
Hangi okula? Üniversitelerin hepsi paralı. Devlet üniversiteleri bile paralı. sekiz yüz lira yakın para alıyorlar devlet üniversitelerinde.
Sizin belleğinizdeki bu e, özellikle bunun altını çok net çizmişsiniz. Bu
Yani kadının çalışması gerekiyor. Hayatı, kadının çalışmasını ev içi, yani kocaları istemiyor.
hı,
Yani bütün problemler, cinayetlerin bir sürüsü de bunun şeyinden çıkıyor. Ee, belki aşkı bitiyor, ayrılmak istiyor, gördüğü şiddetten ötürü e, terk edip, e, yani yine sonuçta aslında gene babasının evine sığınıyor. Gidecek bir yeri de yok.
orayı da kabul etmiyor baba.
Oraya, e, baba da işte e, evine git diyor filan ama isteyen aileler de var işte.
Evine git diyor, arada kalıyor.
Zaten dikkat edersen öldürülen yerler hep babasının evinde dışarıya konuşmak için çağırıyor ve bu öldürülenlerin çoğu da zaten bir de maalesef devlet koruması almış kadınlar.
Orada da başka bir dram var tabii. Ee, Yani devletin koruyamaması hali ya da karı koca arasına girilmez.
Evet. E tabii yani o cinayetlerdeki haksız indirimler filan, yani işte erkekliğimle alay etti diyor filan. Şimdi cinayet işlerken ikisi arasındaki konuşmayı hakim bilemez ki. Ama orada adama o indirimi sağlıyor. Ama son bir şey çıktı sanıyorum Yargıtay'dan, e, asla kadın cinayetlerine bir indirim yapılmayacak, en ağır cezadan vereceğiz filan diye. Belki bilmiyorum caydırıcı olabilir yani.
Peki sanat dünyasında erkek egemen ve çok saldırgan bir dil var mı?
Tabii tabii.
Mesela siz bir kadın olarak ne yaşıyorsunuz orada?
Var. Var olmaz mı? Mesela ben sinemaya şimdi yok aslında. Ben sinemaya yeni girdiğimde e, bir kadın düşmanlığı vardı. Kaldı ki düşün yani mesela e, e, kadın asistan yoktu.
Ne tür bir kadın düşmanı?
Bir tane iki tane vardı ve erkek oyuncular e, mesela benim çalıştığım bir üçüncü filmdi galiba. E, bir kadın asistan alınmış. Ki kadın asistan alınma Atıf abiyle başlamıştır. Yani e, çünkü Atıf abi kadınları çok seven bir adamdı.
Hmm.
E, dolayısıyla ya bu kadınlar oyunculardan yani bu geliyor. Bu kadın e, asistanlar e, işte türemeye başladı. Erkek asistan arkadaşlarımıza iş kapıları kapanıyor falan filan diye. Ama şimdi dizilerin de bir yararı oldu. Yani dizilerin hayatımıza girmesi. Çünkü sanat yönetmenliği diye bir şey yoktu o zaman. E, ne bileyim, set ekibi yapardı o işleri. İşte oraya bir saksı koy bir şey.
Peki şu anda biz doğru dürüst filmler çekebiliyor muyuz bir taraftan da?
Ya çekiyoruz tabii. Çok güzel filmler çekiliyor.
Öyle mi?
Gerçekten seyirci bulamayan çok güzel filmler çıkıyor.
Seyirci bulamayan mıdır makbul bu, bu işlerde?
Ee, yok işte sanat filmi aman ne işim var burada filan diye herhalde.
Yani seyirci bulan.
Yani en fazla şu anda düşünün Nuri Bilge Ceylan'ın filmi nihayet yüz bini geçti yani.
Ya sıkıcı bulunamaz mı o film? Mecbur muyuz o filmleri beğenmeye?
Ama sıkıcı değil, güzel filmler.
Hayır yani insanlar bakıyor ve beğenmiyor. Olamaz mı? Yani illa başarılı olduğunu e, ödülle ispatlıyor. Seyirci beğenmiyor. Yani her zaman seyirci mi yanılır?
Ee, ya tabii o bir seçim meselesi sonuçta yani.
Yani sizin anlayıp da bizim anlayamadığımız ne var mesela filmlerde?
E, ama yani hikaye güzel anlatılıyor. Yani ne bileyim o kurdukları oyuncular iyi oynuyor. Daha fazla daha fazla özen gösteriliyor. Yani ama ben şeye de karşı değilim yani öbür işte dört milyon yapıyor. Oraya da gitmesi kimse falan böyle bir şey söyle, söyleyemem zaten de.
Yani bizim şöyle bir arayı bulamaz mıyız? Mesela ben tabii asla Sayın Nuri Bilge Ceylan'a yönelik bir tahlil yapmıyorum. Şeytan avukatlığını yapıyorum. Yani bir tarafta Nuri Bilge Ceylan, bir tarafta da Recep İvedik. Yani biri sanat, biri e, çok popüler falan.
Ama çok haksız bir şey oluyor işte orada beş milyona yakın insan gidiyor.
Ha biz arada, arada yani ikisinin de dışında bir seçenek yok mu?
Burada otuz iki bin kişi. E Fransa'da bunu yapıyorlar mesela.
Nasıl yapıyorlar? Yani mesela,
E, yani Fransa'da e, kendi filmleri e, Aşağı yukarı bütün filmleri çok iş yapıyor Fransızların.
Ya ben şunu merak ediyorum daha doğrusu. Kamera mesela adam dağa çıkacak. Kamera adamla birlikte dağa çıkıyor bir buçuk saatte. Fenalık ya, ben dağa çıkmak istesem ben yürürüm. Niye kamera <laughs> beni çıkartın? Mesela bu, bu e, estetik ölçü bu mudur? Yani bak,
Yok, herkesin bir tabii an, yani bir dili var sonuçta. Ee, yani ya bilmiyorum, ben de seviyorum yani o filmleri.
ha ben anlamadığım için soruyorum bu işte. Yok yani e, seyirci mi burada?
Seyirci yani herhalde e, yani sanat filmi ama şimdi upuzun yürüyorlardır diyor <laughs> senin dediğin gibi. E, dört saat işte bir yere bakıyordur falan filan diye düşünüyor. Hiç çekemem diyor herhalde. Öyle.
Uzun uzun bakışmalar.
Ama yani mesela ama bu sene çok güzel filmler var festivalde, son şeyde bir sürü üç dört tane kadın yönetmenin e, yani çok iyi işler çıkarmışlar.
Millet ama sizin sizin bilmediğiniz, sizin bilmediğiniz bir yönetmen kuşağı var ama daha önce e, arabesk söyleyip daha sonra film yapanlar kuşağı hepsi çok başarılı deniyor.
Hangisi?
Hem, e, sevgili arkadaşımız Mahsun Kırmızıgül çok e, önemli bir yönetmen oldu. Sonra da Emrah oldu mesela, değil mi?
Evet, ben Emrah'a şaşırdım çünkü hatta onunla ilgili tweet de yazdım. Emrah Erdoğan bu kim dedim ya. E, küçük Emrah'mış yani.
E, işte Halk Çocukları filmi.
Soyadı da öyle değildi. Nereden çıktı o? Emrah İpek de onun soyadı.
Şimdi Erdoğan mı?
Erdoğan dedim şey mi, evlatlık mı aldılar yoksa <laughs> Erdoğan ailesi?
Hayır, bunu ciddi söylüyorum. Karşı mısınız kategorik olarak?
Yo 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 canım, herkes her şeyi yapabilir yani. Hiç ben hiçbir şeye karşı değilim. Yani birileri daha iyi yapar, onu biliyorum.
Hayır, benim burada tek tartıştığım mesele önce şarkı söylemek iyi film yapmak için bir kriter midir?
Hayır hayır yani e, ya ama ben bilmiyorum yani şimdi görmeden bir şey diyemeyeceğim o Emrah'ın filmini ama e, nasıl bir şey çıktığını da aslında merak da etmiyorum yani. Gör, etmiyorum yani niye, niye yapıyor?
E niye mesela merak etmiyorsun? Ya adı Emrah diye bir insan sanat yapma hakkı yok mu?
Ee, yo var tabii, yapsın yani bence bir
Mesela Emrah'ın filminde Orhan Alkaya oynadı. E, Mahsun Kırmızıgül'ün filminde Yıldız Kenter oynadı. Bunlar da az buz oyuncular değil aslında.
değil tabii yani ama ne bileyim ya ben oynamam mesela, onu diyeyim, kendimden örnek vereyim çünkü kimseyle ilgili bir şey konuşma şeyini bulmuyorum.
Burada da bir seçkincilik sorunumuz var mı? Neden? Neden? Neden?
Yani e çünkü güvenmem yani.
En aykırı soru bu. Ama bu adamlar daha çekmeden nasıl yönetmen olacak? Önce başkalarında acemi...
Ama gör, yani şimdi Emrah'ı görmedim ama e, başka şeyleri de gördüm yani. Herkes herkes çekti ya.
Neyi, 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 neyi gördün ben?
İbrahim Tatlıses de film çekti. İbrahim Tatlıses o dönem e, galiba bana film teklifi de bulunmuşlardı ama ben oynamadım yani.
Yani bu kategorik olarak
O dönemlerde. Yani ben komedide de oynamadım. Yani ne bileyim, yani oynamadım mesela Kemal Sunal'la da oynamadım ben.
o niye mesela?
Epey bir darılmıştı bana. Ama yani ben şimdi öyle bir şeyin objesi olmak istemiyorum yani orada adam birileri komiklik yaparken ya da birileri şarkı söylerken bana ne yani? Ee, yani her şeyin bir alıcısı var.
Reklama gidiyorum son soruyla birlikte.
Tamam.
Kritik soruyu soruyorum. Tabii Nur Hanım son derece hassas. Bu arada benim sorduğum sorularda.